Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Züher'in bir ev yaptı.
Ev yaptığım haritayı göstereceğim arkadaşlar. Şu an arkamda duruyor. Yani şu an görünmeyen bir ev değil şu an. Onun önüne baktığım için şu an görmüyorsunuz. Dönüyorum o zaman.
Dön, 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 dön.
Dönüyorum. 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 Gördünüz şu an kolu bu. Döndüm.
Evet arkadaşlar.
Karşınızda Spike. Dön, dön, dön.
Tepesinde de ben varım.
<laughs> Yana tepesinde durmuş. Spike. Arkadaşlar zaten bize Brawl Stars videosu çektiğimiz için biliyorsunuzdur. Spike. Şimdi evi size tanıtayım.
Evet arkadaşlar, arkasından giriliyor.
Arkasından giriliyor. Bakın burada. Hemen girelim. Hop hop. Şu an bizim oynadığımız paralı Minecraft değil biliyorsunuz zaten. Para harcamayacağız demiştik. Koltuklar. 3 tane koltuk var burada. 2 katlı. Çok büyük bir şey yapmadım. Sadece dış görünüşü güzel olsun diye öylesine 2 katlı yaptım arkadaşlar. Bakın. Salon. Mükemmel bir salon.
Ay.
Ya hemen.
Ya yanlışlıkla oluyor.
Kapat, sen kapatacaksın.
Tamam.
Bekliyorum. Arkadaşlar kapattı. Ben uçarak çıkabilirim yukarı. Hemen çıkıyorum. Burada da bir havuz var. Buraya ne yapacağımı bulamadım. Bakın. Hop, yüzelim birazcık.
Evet arkadaşlar, çok güzel yüz.
Yüzüyoruz, yüzüyoruz, yüzüyoruz. Arkadaşlar böyle bir ev yaptım. Bir tane ev daha göstereceğim size. Hatta birkaç tane.
Arkadaşlar burada iki tane yatak var.
Aynen.
İkimiz için.
Birkaç tane ev göstereceğim. Ya yine çekil. Allah Allah.
Ben de kendi evimi göstereyim.
Arkadaşlar ya reklam çık. Arkadaşlar Hena'nın evini de göstereceğiz. Bu videonun devamı öbür videoda olacak. Yani iki tane video atacağız. Aslında bunların birleşimi olacak. Şimdi o zaman öbür eve geçelim. Öbür eve geçiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar devam ediyoruz. İkinci ev şu an arkamda duruyor. Bu iki tane ev birleşik. Dönüyorum. Dönüyorum.
Dön.
Öbür taraftan döneyim. Gördünüz azıcık arkadaşlar.
Dön.
Döndüm. Bakın iki tane ev.
Evet.
Şimdi size hemen bu evi tanıtalım. İkisini tanıtalım. Niye bir tane?
Evet.
Bakın. Biraz fazla mum var. Meşale arkadaşlar. Mum demeyelim şimdi. Yorumlara yazarsınız. Abi onun adı mum değil. Şimdi iki tane ev görüyorsunuz.
Evet.
Burada küçük bir bahçe var.
Çok küçük bir bahçe.
Bahçe yapmış.
Bahçe bile değil.
Evet.
Çok küçük. Bu iki evin birleşimini şöyle göstereyim. Birleşimi şöyle oluyor. Şuradan başlıyor. Bu küçük bir bahçe var. İçeri giriyoruz.
Evet, içeri giriyoruz. İlk başta birinci eve girelim.
Hena girdi. İlk ev şu Hena'nın girdiği.
Girebilirsen. Ha, girdim.
Gir. Yo. Bu salon. İki tane yatağımız var.
Burada her katta iki tane.
Her katta iki tane koydum. Bu arada bakın şöyle detayları göstereyim size. Arkalarda meşaleler var. Böyle. Şöyle. Meşale dolu ev yani. Koltuklar bayağı uzun bu arada.
Evet. Burası salon.
Salon.
Masa yapmamış ama salon.
Hop hemen yukarı çıkalım. Burası mutfak. Burası biraz garip. Çünkü yerlerde meşale var. Şu an ben size uçarak anlatıyorum. Şöyle yapayım. Bunlar bilenler, bilmeyenler için ses vereyim. Şöyle duyun. Duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Şu an oyunun sesini kıstım. Burada iki tane yatak var. Yine mutfak.
Her katta iki tane yatak var arkadaşlar.
Şurada 5 tane mangal var. Böyle koydum. Burası mutfak. Üst kata çıkıyoruz. Son kat diye çıkalım. Burada ışıklı bloklarla yatak odası yaptım. Burada da bayağı bir tane uzun koltuk var. Burada da var bir tane. Şurada bir de bunlar ışıklı blok.
Kitaplık var.
Adını tam bilmiyorum neydi.
Light blocks.
Arkadaşlar bu bir arkadaşlar reklam çıktı. O yüzden durdurdum. Şu an geri başlayalım.
Arkadaşlar burası çok ışıklı oluyor geceler.
Aynen. Bakın kitaplık var burada.
Güzel. Uzun koltuklar.
Upuzun hem de. Uzun değil. Upuzun. Hena.
Şimdi diğer eve geçelim.
Şurayı yapsana. Ben öbür eve gidiyorum. Hena orayı. Evet orayı. Arkadaşlar Hena orayı yapacak. Ben öbür eve geçiyorum. Öbür evin çatısı da var. Dam.
Evet arkadaşlar, buranın yok.
Evet. Şimdi öbür eve geçiyoruz. Girdim. Yine ilk kat salon. Bunda da o detaylar var. Arkada mum. Koltukların arkasında. Şimdi burası salon. Burada tek koltuk var. Upuzun bir tek koltuk. Acayip uzun. Biraz aşırı fazla uzun.
Ben geldim.
Uzun uzun. Aynen geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar aşırı aşırı uzun.
Gerçekten çok uzunmuş.
Yani söyle söyle bitmez. Bayağı uzun. İkinci kata geçiyoruz. Hop çıktık. Üf, eve hep böcekler giriyor. Arkadaşlar bunları öldürüp geliyorum.
Arkadaşlar öldürüp geldik. Burası bir önceki evdeki gibi ikinci kat mutfak. Şöyle yavaşça göstereyim. Şurada fırın. Fırın değil mi arkadaşlar?
Siz yorumlara yazın, biz ne olduğunu bulamadık.
Aynen. O kadar da arkadaşlar. Aa, buraları sen mi kırdın?
Yanlışlıkla <laughs> oldu.
Ya niye? Düzelt düzelt ya.
Düzeltiyorum hemen.
Arkadaşlar. Hena bir kere duramadın. Her şeyi kırdın ya. Bir önceki evde de kırdın. Spike'da da kırdın. Arkadaşlar Hena düzeltir onları şimdi.
<laughs> Ya.
Düzeltiyor. Düzeltemedin mi?
Hayır. Bir daha yap.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Yani biz Minecraft'ın ustası değiliz. Bu da zaten gerçek Minecraft değil. Ama hayatta kalma modu da var. Bütün şeylerde var. Burası mutfak, mangal. Şunları az önce dinlettiğim gibi.
Arkadaşlar o fırın mı bize yorumlara yazar mısınız?
Aynen.
Biz onun ne olduğunu anlayamadık.
O kadar da iyi bilmiyoruz. Evet. Çok iyi bilmiyoruz. Bakın. Bu evde de detaylar bütün katlarda var. Kitaplık. Önünde koltuk. Yani bir tane kitap alıp oturup okuyorsun yani. Oyunda onu yapamıyoruz. Yapabilsek çok güzel olacaktı ama yapamıyoruz.
Yataklar var arkadaşlar. Burası da yatak odası.
Yatak odası. Boş burası. Fazla boş ama sıkıntı yok. Yine de ev evdir.
Arkadaşlar da
Dama çıkıyoruz. Damda da bir tane havuzumuz var.
sürpriz olsun. Havuzumuz var.
Havuza kapı yapmadık biz ya.
Bir şey olmaz.
Neyse bir şey olmaz. Böyle uçarak gireriz artık. Hop. Ne güzel böyle keyif.
Arkadaşlar çok güzel. Havuzları çok seviyorum ben.
Gerçekten. Arkadaşlar buradaki evleri de tanıttık. O zaman videomuz burada bitsin. Öbür videoda, bir sonraki videoda, o da bugün gelecek arkadaşlar. O videoda da Hena'nın evlerini tanıtacağız. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.